Okumak. Cenab-ı Hakk'ın seni yaratan, beni yaratan, bizleri yaratan Rabbinin adıyla okumak. Okumaktan maksat bu. Yoksa para için okumak değil, makam için okumak değil, şan için, şöhret için, bu dünyanın geçici lezzetleri için okumak değil. Aldanırız. Aldanırsın. Bu dünyada suni, geçici bir takım mutluluklar için, belki suni mutluluklar için kendimizi aldatmayalım. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak için okuyalım. Çok kıymet verdiğim bir hocamızın yanında yine bir hoca arkadaşımızla bir ders programından bahsettik. İşte şunu okuyalım, ondan sonra bunu okuyalım, sonra biterse şunu okuyalım falan. O kıymet verdiğim dediğim hocamız çok güzel bir nasihat verdi bize. Dedi ki, hangi kitabı okursanız okuyun, nasıl okursanız okuyun, İlmi faaliyetten bahsediyor tabii. Ama dedi, Cenab-ı Hakk'ın rızasını tahsil etmekten sakın uzaklaşmayın. Ne okursak okuyalım, ne ile meşgul olursak olalım, hangi işin erbabı olursak olalım, Cenab-ı Hakk'ın rızasını tahsil etmekten uzak kalmayalım kıymetli Müslümanlar. Yine çok kıymetli bir hocamın söylediği bir şeyi arz ed- nakledeyim. Biz medresede okuyoruz. Hocamız da sabah yeni geldi. Ve bize şöyle bir şey söyledi. Cenab-ı Hak size bu, bu ortamlarda okumayı nasip etti. Şimdi ben kapıdan girerken kapının önünde efendim hiltiyle yeri kazmak üzere çalışan işçiler vardı. Onlar da Allah'ı Allah'a vasıl olmak derdindeler. Sizler de burada bu rahatlık içerisinde, bu ortamda Allah'a vasıl olmak derdindesiniz. Cenab-ı Hakk'ın rızasını tahsil için çalışıyorsunuz. Ama benim ne kadar sorumluluğum varsa Cenab-ı Hakk'ın rızasını tahsil etme hususunda bir efendim farklı meslek erbabının da o kadar Cenab-ı Hakk'ın rızasını tahsil etmek gibi bir vazifesi var, sorumluluğu var. Yani benim mesleğim şudur budur diyerek işten kurtulabilir miyiz? Kulluktan azade olabilir miyiz? Olamayız. Allah Teala cümlemize kendisine kul olabilmeyi nasip eylesin. Tabii pek çok şey okuyoruz, pek çok şey dinliyoruz hep birlikte. Sosyal medya gibi bir şey var. Artık herkes istediği bilgiye istediği anda sahih olsun,